Merhabalar arkadaşlar. Önemli bir konuda yine sizlerle birlikteyim. TYT, AYT tüm hızıyla devam ediyoruz kampımıza. Şimdi Avrupa'daki gelişmelere bağlı olarak diye bir başlığımız var gördüğünüz gibi. Osmanlı'nın idari, askeri ve ekonomik yapısında meydana gelen değişimlere bakacağız. Bakın konunun zaten adı bize bir şeyler söylüyor. İşte Avrupa'daki gelişmelere bağlı olarak. Peki neydi o Avrupa'daki gelişmeler? Biz bir önceki dersimizde işlemiştik bunları hatırlarsanız. Mesela arkadaşlar Rönesans yaşanmıştı Avrupa'da. Yani İtalya'da başlamıştı. Hatırlayın, bir tekrar olsun. İtalya'da bilimde, edebiyatta ve sanatta gelişmelerdi. Aydınlanma yaşayacaklardı. Reform da Almanya'da başlamıştı. Martin Luther öncülüğünde ve dinde yenileşme hareketleri oluşmuştu. Hani Rönesans ve Reform Katolik Kilisesi'ne biraz karşı çıkıyordu ya. Endüljanslar vardı, günah affı, değil mi? Yani günahların affına karşılık böyle para alması kilisenin vesaire. Aforoz vardı. Şimdi bütün bunlardan sıyrılan bir Avrupa gördük. Hatta bu düşünceyi ve bilimi ilerletmişti Avrupa'da. Bir de coğrafi keşifler yaşanmıştı. Evet, yani 1400'lerin sonuna doğru başlamıştı. O zaman yeni kıtalar keşfedilmişti. Burada da Avrupa'da ne başlamıştı? Sömürgecilik artmış ve başlamıştı. Şimdi şöyle düşünelim. Avrupa 1. Bilimde, 2. Sanatta, tamam mı? 3. Düşünsel alanda diyelim. Düşüncede. Bakın bunların hepsinde şu an ilerledi. Başka bir de yanına ekonomik gelişmişliği kattı. İktisadi gelişmişliği kaldı. Tabii bunu ne yaptı? Sömürgeciliğe borçlu. Şimdi karşımızda sürekli büyüyen, gelişen, olumlu anlamda da büyüse, olumsuz anlamda da büyüse büyüyen bir Avrupa var. Tamam mı? Bunun karşısında bir de ne olmuştu? İşte İngiltere, Fransa, İspanya, Portekiz gibi devletler ham madde ve değerli madenleri kendi ülkelerine aktarmışlardı. Şimdi bakın gittikçe gelişen bir Avrupa görüyoruz. Hiç bu Avrupa'nın gelişmelerinin bize yansımaması diye bir şey söz konusu olabilir mi? Olamaz. O yüzden ne olacak arkadaşlar? Özellikle Amerika ve Afrika'dan getirilen altın ve gümüş Avrupa ekonomisini güçlendirdi. İşte bizim de ona karşı arkadaşlar çöküşümüz başlayacak. Ve Avrupa'nın ticaret hacmi katlanarak artıyor ve Avrupalı devletler ekonomik yönden güçleniyor. Şimdi böyle bir durumda biz ne olacağız arkadaşlar? Biz hala o eski mantıkla devam edebilir miyiz? Biz hala ne kadar toprağımız varsa o kadar zenginiz diyebilir miyiz? Bakın Osmanlı etkisine. Avrupa'daki işte bu merkantilist ekonomi politikası Osmanlı'yı olumsuz etkiledi. Hatırlayalım, merkantilizm neydi? Ne kadar altının, ne kadar gümüşün varsa o kadar zengindin. Zenginlik ölçütün buydu. O zaman sürekli sömürecekler. Ve bizim de arkadaşlar değerli madenler Avrupa üzerinden Osmanlı'ya girince Osmanlı para birimi olan akçe'de değer kaybedecek işte.
İşte bizim akçemizin değer kaybetmesi, yani para birimimizin değer kaybetmesinin en önemli nedeni neymiş? Coğrafi keşifler sonrası yaşanan, evet, bu akçenin değer kaybetmesiymiş. Çünkü merkantilist politika var. Avrupa'nın parası, altını, gümüşü daha çok oluyor. Ve şimdi şöyle düşünün. Paramız değer kaybederse ülkede de ne olur? Enflasyon olur. Enflasyon yükselir. Yani ne demek bu? Fiyatların artış hızı. Bu da artıyor. Bu da ilerliyor. Dolayısıyla ürünlerin fiyatı da artıyor. Çünkü senin paranın değeri düştü. Artık önceki paranla aldığın bir şeyi şimdi aynı parayla tekrar aynı ürünü alamıyorsun. Tamam. Osmanlı bu yüzden arkadaşlar merkantilist politika, sömürgecilik politikası Avrupa'nın ilerlemesi karşısında geri kaldı. Ve devlet bazen ne yaptı? Akçedeki gümüş oranını düşürdü. Evet arkadaşlar, buna tağşiş diyoruz. Tağşiş. Paranın içindeki değerli madenleri azaltıyor. Yani düşünün, işte altın ve gümüş gibi paralar getirildi, eritildi. Onun hacmi küçültülürse tashih, böyle içindeki maden oranı düşürülürse tağşiş deniyor. Şu an paramızın üzerinde de oynama yapıldı. Evet. Fakat maaşlar aynı akçe üzerinden ödenmeye devam edince işte Yeniçeri gibi işte kesimler ne yapacaklar? Ayaklanacaklar, isyan edecekler. Çünkü dedim ya, eski maaşıyla aldığını şimdi alamıyor. Aynı maaşıyla eski aldığı ürünü alamıyor daha doğrusu. O yüzden Osmanlı'da arkadaşlar olumsuz etkisi böyle görülmeye başlanıyor. O zaman Kapıkulu askerleri, Yeniçeri gibi İstanbul'da merkezde olan askerler ve memurlar gelirlerinin yarısını kaybetmiş oldu. Bakın sırf dışarıdaki gelişmenin bize açtığı şeye bak. Bir, ayaklanma olur böyle olursa. Öyle değil mi? İnsanlar diyecek ki ya ben eskisi gibi ekonomik seviyemde değilim, kaybettim onu. İki, esnaf kepenk kapatır. Eskisi gibi satış yapamaz. İşsizlik artar, halk da geçim sıkıntısı çeker. İşte bu durumun Osmanlı'da açtığı yaralar, sorunlar bunlar arkadaşlar. Bakın o eskisi gibi değiliz demiştim bir önceki derslerde. Farkında mısınız? Şimdi o bir anda donanma çıkaran Osmanlı, bir anda gidip bir yeri fethedebilen, teknoloji üreten, büyük toplar döken, değil mi? Dönemine yön veren Osmanlı'nın yerini içeride ve dışarıda sorunlar yaşayan maalesef yeni bir Osmanlı aldı. Ve bunun karşısında önlemler almaya çalıştık. Mesela kapitülasyonlar vardı, daha önce konuştuk. Bunu sürekli hale getirmeye başlayacağız. Neydi arkadaşlar? Şimdi hani coğrafi keşifler yaşanmış ve bizim iç denizimiz olan Akdeniz limanları önemini kaybetmişti ya. Hatırlayın. Akdeniz limanları önemini kaybedip böyle ticaret Atlas Okyanusu kıyılarına kaymıştı. Buradaki limanlara kaymıştı. O zaman benim ticaret yollarım, mesela İpek yolum ve benim baharat yolum ne olmuştu? Önemini yitirmişti. İşte bu önemini yitirdiği için Osmanlı Devleti diyor ki ben Akdeniz limanlarını yeniden canlandırayım. Avrupalı devletlere ne yapayım? Ticari imtiyaz dediğimiz kapitülasyonlar vereyim.
Gel yine benim ülkemden ticaret yap, ben senden daha az gümrük vergisi alacağım diyeceğiz. Bunun için ilk kez 2. Selim döneminde veriyoruz gerçek anlamda kapitülasyonu. İlk kez 2. Selim'de arkadaşlar. Bakın alın bunu not. Tamam mı? Çok önemli bu bilgi. MEB kitabıyla sabittir. Şimdi burada bunu verdi. Ama bakın yukarıda bir ifade var. Sürekli hale getirilmesi. Yani bir kez verilen imtiyaz daha sonra devamlı olmaya başlayacak. Mesela biz 3. Murat ve 3. Mehmet dönemlerinde yine Fransızlara verdik kapitülasyon. Özellikle İngilizlere verdik. Daha sonra Hollandalılara verdik. Bakın gittikçe kapitülasyon verdiğimiz devlet sayısı artıyor. Bunu niye yapıyorum? Dikkat! Bunu coğrafi keşifler sonrasında önemini yitiren yollarımı yeniden canlandırmak için yapıyorum. Bunu Osmanlı ekonomisi yeniden hareketlilik kazansın diye yapıyorum. Tamam mı? Unutmuyoruz. Peki bak şıklara koyar. Der ki atıyorum Osmanlı dış borçlarını kapatmak için kapitülasyon. Hayır canım. Niye dış borcumuzu kapatmak için kapitülasyon verelim ki? Zaten ilk dış borcumuzu 1853-56 arasındaki Kırım Savaşı esnasında 54 yılında alıyoruz. Tamam mı? Şu anda ilk defa dış borcumuzu daha almadık yani. Unutmayın. Siliyorum kafa karışmasın. Ama çeldirici olarak işte bunları bilin. O zaman 1740'ta da bir de Fransa'ya ne yapmıştık? Kapitülasyonları sürekli hale getirmiştik. Sürekli ne demek? Bundan sonra gelen padişahın bunu yenilemesine ihtiyaç falan yok. Hep geçerli olacak. Gençler neydi bu? Fransa'ya biz niye kapitülasyonu 1740'ta sürekli hale getirmiştik? Çünkü 1739'daki Belgrad Antlaşması'na ne yapmıştı? Ara bulucu olmuştu. Tamam mı? Bundan dolayı da biraz daha yanımıza çekmeye çalışıyoruz. O zaman ben gel benim topraklarımda ticaret yap, daha düşük gümrük vergisi alacağım dersem Avrupalı devletlere. Bu bende neye yol açar? Bir mantıken düşünelim. Şimdi o zaman Osmanlı limanlarına Avrupalı gemiler serbestçe gelebilir. Bak, ekonomik taviz başka nelere yol açacak? Avrupa malları Osmanlı pazarlarına hakim olacak. Şimdi onlar bol sayıda işte ham madde aldı, üretti, getirdi, sattı. Aldı ham madde, üretti, getirdi, sattı. O zaman benim loncalarım, benim el emeğine üretim yapan evet esnafım ne olacak? Sıkıntıya girecek, Avrupa sanayisi karşısında çökecek. Bakın eski gücümüzde değiliz işte maalesef. Tamam mı? Gitti o. Loncalar ve el emeğine dayalı üretim çöküyor. O zaman bende birçok iş yeri kapanır ve işsizlik artar. Al sana büyük sorun işte. Bak ekonomik sorun başladığı yerde arkadaşlar diğer sorunlar arda arda gelir. İnsanlar geçimini sağlayabilmek için başka yollara sapar. Tamam mı? Yolsuzluk artar. Burada maalesef Osmanlı'da Yeniçeriler özellikle ayaklanacak. Bazı devlet adamları rüşvetle atanmaya çalışacak. Bazı makamlara gelmeye çalışacak. Bir sonraki dersimizde bakacağız onlara. O yüzden Osmanlı'da böyle birçok iş yeri de kapanıyor, işsizlik artıyor, sorunlar artacak arkadaşlar. Peki Şimdi bir de Avrupalı tüccarlar daha düşük gümrük vergisi ödediği için Osmanlı tüccarına göre ne oldu? Avantajlı duruma düştü. Geçti. Yani şöyle düşünün. Benden daha az gümrük vergisi bile ödeyecek duruma gelecek bazı yerlerde. Ben dışarıya bir şey satmak istesem üretemiyorum ki satayım. Bir de adamın ihtiyacı yok ki benim ürünüme artık. O kendi daha çabuk üretti. O yüzden arkadaşlar Avrupalılar bir de bunun üzerinde kendi ticaret mahkemelerini kurma hakkı elde ettiler. Eskiden sadece Fransızlara verdiğim o mahkeme kurma hakkı, çünkü kapitülasyon gereği burada ticaret yapacak. Ticaret yaparken kendi aralarında anlaşmazlık olursa kim bakacak? Kendi mahkemelerini kuracak Fransızlar. İngilizlere verdim aynı hakkı kuracak. Hollandalılara verdim kuracak. Gidecek bu böyle. Birçok Avrupa devleti Osmanlı'dan ne kadar kapitülasyon elde ederse böyle ticaret mahkemesi kurma hakkını da elde edecek arkadaşlar. Bu da benim topraklarımda başka birinin hukuki yetkilerinin olması anlamına geleceği için de egemenlik haklarımıza sıkıntı. Evet, ihsan olarak verdik, lütuf olarak verdik. Daha sonra zorunlu oldu. Çünkü ekonomiyi canlı tutmak gerekiyor. Şimdi gelelim. Sadece ekonomik anlamda sıkıntı yaşamadık. Hani bunu düzeltmek için de bazı yollar aradık. Mesela kapitülasyon falan verdik. Ama bir de ne oldu arkadaşlarım? Dikkat edin şimdi. Askeri yapıda da bazı sıkıntılar yaşandı. Özellikle Avrupa'da askeri bir devrim yaşandı. Şimdi merkantilist politikayla zenginleştikleri için askeri güçlerini bir kere artırdılar. Parası olunca daha güçlü ordular kurdular. Ateşli silahlara dayalı yeni savaş yöntemleri de geliştirdiler. Ve özellikle kontramarş, yani ateşli silahı var. Mesela öndekiler ateş edip çöküp onlar yeni barutu koyarken arkadakiler ateş ediyor. Sonra yer değiştiriyorlar sürekli. Ve bu seri atışlara sebep oluyor. Bu seri atışlar karşısında biz de maalesef sıkıntı çekeceğiz. Hafif sahra topları, seri ateş taktikleri ve yeni kale savunma yöntemleri de yine Avrupa'da ortaya çıkıyor. Osmanlı ne yapıyor arkadaşlar? Şimdi buraya çok dikkat ediyorsunuz. Osmanlı uzun süre Avrupa'ya askeri üstünlük sağlamıştı. Evet, önceden öyleydik. Fakat 17. yüzyıldan yani 1600'lerden itibaren bu üstünlüğümüz gitmeye başladı. Özellikle Yeniçeri Ocağı bozuldu arkadaşlarım. Yeniçeri Ocağı'nı normalde nasıl asker alıyorduk? Devşirmeden değil mi? İşte gayrimüslimlerin çocukları Türk Müslüman hale getirilip o terbiye kültüre göre yetiştirilip orduda istihdam ediliyorlardı. Yeniçeri oluyorlardı. Şimdi askerlik mesleğinde yetişmemiş bile olsa bir kişi Yeniçeri Ocağı'na alınmaya başlanıyor. Bu da bize ne yapacaktır? Yeniçeri Ocağı'nı bozacaktır. Bu bozulma özellikle Haçova ve özellikle geçen derste işledik Hotin Seferi'nde kendini evet açıkça gösterdi. Hatta Genç Osman ne yapmıştı? Ben İstanbul'a döndüğümde Yeniçeri Ocağı'nı kaldırayım diye bile düşünmüştü. Ve Hotin Seferi'nde de Yeniçerilere güvenmediği için seferi kaldırmıştı. Barışa razı olmuştu. Hatta Koçi Bey Risalesi'ne bakalım.
Arkadaşlar önemli bir devlet adamıdır Koçi Bey ve bir kitapçık yazmış, risale yazmış. Bu kitapçıkta Yeniçeri Ocağı'nda ve birçok alandaki bozulmaları da yazmıştır. Tavsiye ederim. Diyor ki Sultan 3. Mehmet'in düğününde eğlencelerde görev alanlar padişahtan Yeniçeri olmak istediler. Evet. Padişahtan Yeniçeri olmak istiyor. Neydi? O eğlencelerde bulunanlar. Padişah izin verdi. Ocağın ileri gelenleri bu işin kanuna aykırı olduğunu söylediler ama dinlemedi. Böylece ocak içine yabancı kimseler girdi, düzen bozuldu, fitne ve fesat eksik olmadı. Şimdi o zaman arkadaşlar biz neyi görüyoruz burada? Biz burada şunu görüyoruz ki Osmanlı'da böyle keyfi uygulamalar olmuş. Bu keyfi uygulamalarda askeri disiplini maalesef bozmuş arkadaşlar. Tamam mı? Buraya dikkat edeceğiz işte. O zaman bu askeri disiplin bozulursa, Yeniçeri ocağı bozulursa balık baştan kokar. Merkez ordusu bozulmuş oldu. Evet, merkez ordusu bozulunca da sıkıntılar dediğimiz gibi devam edecek arkadaşlar. Şimdi burada bir de tımara bakalım. Tımarda da çöküş yaşıyoruz. Bakın birçok alanda yaşadığımız şey sıkıntı burada da başladı, devam ediyor. Tımar sistemi şöyle çöktü. Mesela 16. yüzyılda yani 1500'lerde 166 bin tımarlı sipahi varken 17. yüzyılda bu 7000'e kadar düşmüş. Ne kadar enteresan değil mi? Baya yani bunun bir şeyi yok yani, müthiş bir düşüş bu. Sebeplerine bakalım. Şimdi az önce bahsettim ya biraz. Rüşvet dedik değil mi? Bak tımarlar rüşvetle dağıtılıyor. Eskiden tımarlar arkadaşlar liyakata göre. Yani o makama layıksan, oranın tımarının işte vergisinin toplanmasına layıksan, üstün başarılar göstermişsen, savaşlarda başarılı olmuşsan sana tımar verilirdi. Ve o tımarla atlı asker yetiştirirdin buradaki gibi. Bu atlı askerle savaşa katılırdın. Bir sürü tımarlı sipahin olurdu senin. Şimdi rüşvetle dağıtıldığı için artık evet tımar sistemi bozulmaya başladı. Para değer kaybetti. Bu da tımar sistemini bozacak. Savaşlar uzun sürecek. Ben 10 tane tımarlı sipahim vardı. 3'ünü aldım savaşa götürdüm. Savaş uzun sürdü. Bir 3 daha çağırdım. Gitti gitti o bölgedeki tımarlı sipahi sayısı azalacak. Savaş uzun sürerse büyük sıkıntı. Savaş niye uzun sürüyor? Avrupa'nın gerisinde kaldım. Savaş niye uzun sürüyor? Yeniçeri Ocağı bozuldu. Askeri sistem bozuldu. Savaş niye uzun sürüyor? Tımarlı sipahiler de yenilgileri devam etti almaya. O zaman uzun sürecek bu savaşlar. Uzun sürdükçe az önceki sebeplere yeni sebepler eklenecek. Ekonomi daha da bozulacak. Evet, bu bir dinamo taşı etkisi yapıyor arkadaşlar. Ateşli silahlar karşısında bizim bir de kılıçlı sipahiler yetersiz kalıyor. Az önce dedim ya, karşınızda kontramarş tekniğiyle ateş eden asker var. Benim geliyor askerim böyle. Bu olmaz arkadaşlar. Tamam? Kılıçla ya da geliyor, bu olmayacak işte. Bu gelişmeler Osmanlı'nın ücretli asker alımına yönelmesine sebep oluyor. %100. Ancak bu askerler savaş bitince eşkıyalık faaliyetlerine başlıyor. Burada şöyle bir şey söyleyeyim.
Şimdi madem ki tımarlı sipahim düştü sayı olarak, Yeniçeri sayısını arttıracağım mantıken. Yani Yeniçeri sayısını artmak da ekonomiye şöyle bir yük getirecek. Ekonomik yük diyelim. Arkadaşlar tımarlı sipahi kendi içinde geçiniyordu. Hatırlayın, bir bölgenin vergi gelirini toplayıp atlı asker yetiştiriliyordu. Ama Yeniçeri ve Kapıkulu ordusu öyle değil. Onlar merkezden nakit para alıyordu, maaş alıyordu. Şimdi ben tımarlı sipahinin sayısını düşürüp Yeniçeri sayısını arttırırsam bu bana ekonomik yük getirecek. Bir de bunun cülus bahşişini düşün. İyice artacak. O yüzden Osmanlı hem Yeniçeri sayısını arttırmış hem de burada ücretli asker dediği mesela Sekban ya da Sarıca. Normalde Levent deniz askeridir ama burada da Levent adı verilen askerler alınıyor. Şimdi bunlar asker alındı. Bunların silahları falan var. Savaş bitti. Eski yerlerine geri döndüler. Ne yapacaklar orada? Eşkıyalık. Bak hepsi birbirine zincirleme bağlı. Eşkıyalık yaparsan olacak? Anadolu'da düzen bozulacak. Anadolu'da güven ortamı bozulacak. Tamam? O yüzden arkadaşlar hepsi birbirini etkiledi maalesef. Bir de tımar sistemi zaten hemen sonuçlarını da konuşalım biraz. Tımar sistemi neydi? Bölgedeki asayişi koruyordu. O da bozulunca yine Anadolu'da asayişsizlik başlayacak. Peki Osmanlı ne yaptı Avrupa karşısında? Bir, asker sayısını arttırmaya çalıştı. Yeni taktikler geliştiremedi. Onu konuştuk. Özellikle 2. Viyana kuşatması sonrasında ağır yenilgiler almaya devam etti maalesef. Ve artık fetih politikası yerine dedi ki mevcut topraklarımı koruyayım. Mevcut toprakları koruyalım. Zaten artık bari kaderimize razı gelelim. Buraları elden kaybetmeyelim, çıkarmayalım. Belli ki yeni yerler, eski yerleri daha doğrusu alamayacağız. O zaman mevcut toprakları koruma politikasına yöneldik. Tamam. Peki bu ekonomide başka ne yaptık düzeltmek için? Yani şimdi hem askeri alanda sıkıntı yaşıyorum, hem ekonomik alanda sıkıntı yaşıyorum. Bunları biraz finanse edebilmem lazım. Ben nasıl bu artan sıkıntıları, ekonomik sıkıntıları ve askeri sıkıntıları finanse edebileceğim? Evet. Bana finanse etmem lazım bunu. Nasıl yapacağım? Bir, avarız vergisini arttıracağım. Avarız vergisi arkadaşlar, bakın yazın. Olağanüstü durumlarda alınan vergi. Olağanüstü durumlar. Zaten kelime aslında bize şuradan geliyor arkadaşlar. Arıza kelimesinden geliyor. Yani arızalı durumlarda alıyorsan avarız oluyor. Avarıza deyin hatta, arıza. Tamam mı? Şimdi bu arkadaşlar normalde dediğim gibi deprem olur, savaş uzar. Böyle yangınlar çıkar. O da meşhurdur yani. Devlet halktan olağanüstü durum vergisi alır. Avarız. Ama bu olağanüstü durumda alınır. Şimdi sürekli hale getirdik. Sürekli hale getirince halk ne yapacaktır? İsyan edecektir buna yani. Karşı çıkacaktır. İmdadı Seferiye adı verilen yine bir vergi de sürekli toplanmaya başlandı. Adı üstünde sefer vergisi, sefere imdat, medet. Ama yine bu da sürekli oldu. O zaman bu da ne olacak?
Osmanlı'da halkın böyle yükünü artıracak, ekonomik yükünü ve Anadolu'da isyanlara yol açacak. Al sana yine zincirleme arkadaşlar, olaylar silsilesi. Tamam mı? O yüzden Osmanlı maalesef hani bir şey toparlayayım derken daha büyük soruna yol açıyor. Bunu ben biraz şeye benzetiyorum. Yani saatteki dişli çarklar gibi bir çark bozuldu mu diğerine de etki etti. Artık tıkandı, sistem gitmiyor. Dönmüyor. Bir yerde tamir ettiğini zannediyorsun ama o diğer çarkı da bozuyor bu sefer. Geçmiş olsun. O yüzden Osmanlı maalesef şu an biraz sıkıntılara girmiş oldu. Bir de yaptığımız sistemlerden bir tanesi de şu. Madem para ihtiyacım var, özellikle neye ihtiyacım var? Nakit paraya ihtiyacım var. Bunu iltizam sistemiyle aşmaya çalışıyorum. Avarızla aşmaya çalıştım. Yine imdadı seferiye ile aşmaya çalıştım. Bir nakit ihtiyacımı aşma yöntemimde neymiş? İltizam sistemi. Gençler bir arkanıza yaslanın. Şöyle birkaç şey söyleyeyim. Sonra böyle bir not almaya devam edeceğiz. Hatırlar mısınız? Az önce de biraz bahsettim ama nefes alalım biraz. Bak, bir bölgenin vergi toplama hakkını verdim ben. Şu kişiye dedim ki git şuranın vergisini topla kardeşim. Bu vergiyi topladı, merkeze mi gönderiyor? Hayır. Ne yapıyor bu kişi? Bu kişi buradaki vergiyi toplayıp kendi maaşını alıyor. Hatırladınız mı? Bu tımar dirlik sistemi. Kendi maaşını alıyor. Tabi oradaki vergiyi toplayıp alıyor. Bir, Osmanlı hem vergi toplattı hem memur ya da askerine maaş ödedi. Hem oradaki asayişi, güvenliği sağladı. Doğru mu? Hem de oradan tımarlı sipahi, atlı asker, ceberü yetiştirdi. Şimdi bir taşla birçok kuş vurmuş oldu demiştik. Ama şimdi burada dirlik arazi var, şurada dirlik arazi var, şurada var dirlik arazi. İyi de İstanbul'a hiç mi vergi gelmeyecek merkeze? Gelecek. O da arkadaşlar mukata arazidir. Onun vergisi hiçbir yere böyle maaş olarak gitmez. Direkt İstanbul'a gelir. Biz ona ne diyormuşuz? Mukata arazi. İşte tımar dışında kalan topraklar mukatadır. O mukatalardan alınan vergiler var ya. Şimdi o vergiler merkeze İstanbul'a geliyordu peyderpey. Şimdi yazmaya başlayın. Not almaya başlayın. Devlet diyor ki artık ben bunu toplama hakkını bir kişiye vereceğim. Devlet bunun toplama hakkını açık artırmaya çıkarıyor. Bunu alan kişiye de mültezim deniyor. Mesela mültezim belirli bir bedeli peşin ödüyor devlete. Hadi bakalım devletin o zaman ne ihtiyacı karşılandı? Nakit para ihtiyacı karşılandı. Nakiti karşıladık, cebimize aldık devlet olarak. Bu gitti vergi toplama hakkını aldı mı? Aldı. Şimdi vergi toplayacak. Topladığı vergilerin bir kısmı hazineye verdi ya. Geri kalanı kendine kar mı bırakacak? Evet. Bunu şey düşünün. Şimdi Mesela diyelim ki otoparklar var, birçok yerde otopark var. Diyelim ki işletmesi belediyeye ait. Belediye diyor ki ben bu işte otoparkın işletmesini bir kişiye vereceğim. Açık arttırmayla verdi. O verdiği kişi devlete nakit parayı verdi. Belediyeye nakit parayı verdi. Şimdi verdi ama şöyle yaptı. Dedi ki ya ben şimdi 100 bin lira kazanacağım. Tamam mı? Ve ben 80 bin lira verdim. Kime? İşte devlete ya da işte orada otopark örneğinden belediyeye. Ben şimdi 80 bini devlete verdim, 100 bin mi toplayacağım? Benim karım nedir? 20 bin. Ama nasıl olsa ben bunun parasını verdim mi devlete? O zaman ben otoparktan kazanacağım ücreti biraz artırayım. O zaman mültezim diyecek ki ben halktan alacağım vergiyi biraz artırayım. O yüzden arkadaşlar iltizam sistemi evet devletin nakit para ihtiyacını karşılasa da bu da başka sorunlara sebep oluyor. Bu yüzden mültezimler ne yapmış? Çoğu zaman köylülerden fazla vergi toplamaya başlamış. Bu da halkın yine sıkıntı yaşamasına, gerekirse toprağını terk edip şehirlere göç etmesine sebep oldu. Buna da büyük kaçkın diyoruz. Al sana bir böyle büyük sorun daha. Şimdi tımar sistemi bozuldu. Anadolu'da sipahi azaldı. Tımar sistemi bozuldu. Tımar tarımı da yaptırtıyordu bana. Tarım da bozuldu. Üretim azaldı. Üretim azaldı. Bir de insanlar göç etmeye başladı. Zaten üretim otomatikman yine azalacak. Bir de Avrupalı mallar Osmanlı ülkesine hakim olmaya başladı kapitülasyonla. Bak farkında mıyız? Evet, gittikçe boğuluyoruz arkadaşlar. O zaman üstüne bir de tımar sistemi bozuldu. Çünkü insanlar göç etti. Büyük kaçkın adı verilen bir kaçkın var. Sipahi sayısı da azaldı. Öyle ki insanlar hayvanlarını, eşyalarını bile neredeyse almadan bazı yerlerde göç etmişler. Terki diyar diyorlar, tamam mı? Göç etmişler artık, bırakmışlar varını yoğunu. Evet, şu an nasıl bir Osmanlı canlandı gözümüzde? Ya Avrupa'nın o ilerleyişi karşısında ki bir zaman biz ilerideydik. Şimdi o ilerleyiş karşısında biraz vakit kaybettik ve insan kaybı maalesef yaşandı. Teknolojiye ayak uyduramadık. Vereceğimiz işte daha doğrusu attığımız adımlar yeni tavizler ve yeni sıkıntılara yol açtı. Şimdi bir de malikane sistemi var. Yani bu iltizam sisteminin üzerine bir de tüy dikiyor arkadaşlar. O da nedir? Malikane de hani az önce ben iltizam sistemini ne yaptım? Uyguladım ya. İltizam sistemi arkadaşlar genellikle bir yıllığına verilir. Yani vergi toplama hakkın bir yıllık. Otopark örneğinden gidersek o kişi bir yıllığına otoparkı işletecek. Ama malikane öyle değil. Malikane 18. yüzyılda iltizamın yerine gelen sistem. Bu sefer bu mukataları ben ömür boyu kiralıyorum. Hadi bakalım. Mukata doğrudan devlet hazinesine aktarılan vergilerdi. Şimdi bir kişiye diyorum ki açık arttırmayla evet alabilirsin burayı. Artık senin ömür boyu. Sen ölürsen başka kişiye vereceğim. Ama sen ölene kadar senin. O yüzden arkadaşlar Maalesef bazı yerlerde evlatlarına da bırakılabilmiş, miras da bırakılabilir hale gelince o zaman taşrada mültezimler güçlendi, Osmanlı'nın otoritesi zayıfladı. Bu ilerleyen süreçlerde Osmanlı Devleti'nde merkezden bağımsız kişiler ortaya çıkmasına neden olacak. Ayanlar. Evet, biz sonra buna ağalar diyeceğiz değil mi? Böyle büyük kişiler, toprak sahipleri. İşte böyle ortaya çıkacak. Gittikçe Osmanlı'da padişahın otoritesinden, padişahın gücünden bağımsız merkezi otoriteyi zayıflatan gruplar ortaya çıkacak. Ya hatırlar mısınız? Osmanlı'da bir sistem vardı, müsaadere sistemi. Neydi bu? Devlet diyordu ki hanedan, ya bizden başka böyle çok güçlü aileler olmasın ki yoksa otorite bozulur. Al sana bak, bozuldu işte. Ayan, ağa gibi insanlar, eşraf böyle ortaya çıkacak. Bu mültezimler güçlenecek, merkezi otorite zayıflayacak. Arkadaşlar o yüzden bu da ömür boyu kiralanması olacak. Neymiş? Mukataların. O zaman genel bir sonucuna bakalım. Biz bu tarz adımlar atarak Avrupa'daki ekonomik ve askeri gelişmelerin Osmanlı Devleti'ni ne yaptığını gördük. Hem ekonomisini hem ordusunu zorladı, bozdu. Biz onlara ayak uyduramadık. Eski yöntemlerde ısrar ettiğimiz için çağı yakalayamadık. Buna ne diyoruz? Kanunu kadim. Eski kanunu devam ettirelim. Eski kanundan kasıt eski düzeni. Evet, eski yöntemi yani. Tamam mı? Bunu devam ettirelim. Evet, bunu ne zaman dedik? Bunu 16. yüzyılda dedik. Doğru mu? Bunu 17. yüzyılda dedik arkadaşlar. Yani 1600'lerde dedik. Ama hatırlayın ben ne demiştim size? 1700'lere geldiğimde yani 18. yüzyıl olduğunda Avrupa örnek alacağız. Ona geleceğiz, tamam mı? O yüzden Osmanlı çağı yakalayamadığı dönemlerde savunma durumuna geçti maalesef. Evet, bir Avrupa'da yakalayamamanın daha doğrusu ne kadar büyük sorunlara yol açtığını gördük arkadaşlar. Bu büyük sorunların gittikçe katlandığını, yeni sorunlara yol açtığını gördük. Bir şey düzeltelim derken yeni sorunlarla karşı karşıya kaldığımızı anladık. Bu da bizim ekonomimizi bozdu. Yeniçeri sayısını arttırmak mesela. Tımarlı Sipahi'nin özellikle azalmasıyla Anadolu'da güven ve asayişin bozulduğunu gördük. Bu da üretimi de etkileyecek. Üretim bozuk, kapitülasyonlar da artıyor gittikçe o zaman Osmanlı piyasası Avrupalı malların hakimiyetine girecek. Tamam mı? Ürünlerin hakimiyetine girecek. Evet arkadaşlarım, şimdilik bu kadar bu ders için. Bir sonraki dersimizde Osmanlı'daki bu ıslahatlara bakacağız idari alanda. Ne gibi adımlar attık yönetimi de düzeltmek için onları konuşacağız. İyi çalışın, bol bol soru çözün. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.